Evet sevgili arkadaşlar, sizlerle bir püf nokta paylaşmak istiyorum. Şimdi biz biliyoruz ki dört tane organik bazımız var. dört mü diyelim, beş diyelim değil mi arkadaşlar? Kimdi bunlar? Adenin, guanin, sitozin, timin ve urasil. beş çeşit nükleotit olmasına rağmen sevgili arkadaşlar, bakın ben burada ne yazmışım? sekiz çeşit nükleotit bulunur demişim. Neden? Çünkü diye başlamışız. Şimdi bakın arkadaşlar. Adenin deoksiriboz fosforik asitten oluşan bir adenin nükleotit. Adenin riboz fosforik asitten oluşan bir adenin nükleotit. İkisinin de ismi aynıdır. Ama birinde deoksiriboz şeker, birinde riboz şeker vardır. Bu sebeple sevgili arkadaşlar, R N A'daki adenin nükleotitle D N A'daki adenin nükleotit aynı değildir. İşte buna neleri katabilirsiniz? Guanin, deoksiriboz, fosforik asit. Sitozin, deoksiriboz, fosforik asit. Timin, deoksiriboz, fosforik asit. dört. Üstte de adenin var. bir, iki, üç, dört. Buraya da aynısını yazalım. Guanin, riboz, fosforik asit. Sitozin, riboz, fosforik asit. Urasil, riboz, fosforik asit. bir, iki, üç, dört. dört artı dört toplam sekiz çeşit fosforik asitimiz var sevgili arkadaşlar. Fosforik asitimiz dedim, dilim sürçtü. sekiz çeşit nükleotitimiz var arkadaşlar. Bu bize ne kazandıracak? Mesela adam soruda dedi ki sevgili arkadaşlar, bir D N A'yı sindirdim. Sindirdiğim bu D N A'daki, hatta dedi ki D N A'yı yapı taşlarına kadar sindirdim. Yani adenine, deoksiribozuna, fosforik asitine kadar sindirdim. Bunlardan hangilerini kullanabilirsin R N A sentezinde? Adenini kullanabilirsin, fosforik asiti kullanabilirsin ama deoksiribozu R N A sentezinde kullanamazsın. Veya ribozu D N A sentezinde kullanamazsın. O sorularda dikkat etmemiz gereken nokta bu. Mesela beş bin nükleotitlik bir D N A'yı sindirdiğimizde elde ettiğimiz nükleotitlerle kaç nükleotitlik R N A üretebiliriz? Cevap sıfır arkadaşlar. Cevabı yok. Neden sıfır sevgili arkadaşlar? Çünkü D N A'yı sindirdiğinizde oluşan sevgili arkadaşlar nükleotitler hiçbir şekilde R N A'da kullanılamaz. Çünkü D N A'da deoksiriboz şeker var, R N A'da riboz şeker var. Umarım bu mevzuyu, bu kısa mevzuyu anlamışsınızdır. Sizlerin hepinize iyi akşamlar diliyorum.